Emirhan Bey siparişleriniz.
Sade kazandibi, bademli kazandibi. Şöyle bol bademli kazandibi bir tane verdim.
Tuğçe Hanım çay çıkmadı galiba. Bir seslenir misin? Beyefendi vardı gönderdim ama. Çayımız var.
Bir tane de sade kazandibi. Antep fıstıklı kazandibi, Halep kaymaklı şöyle. Antep fıstıklı da vereyim. Bol Antep fıstıklı. Şöyle. Bol cevizli Halep tatlımız bu da. Şöyle arasına kaymak, üstüne Antep fıstığı koyuyoruz.
Şey bakayım tekrar.
Bir full şambali, bir Antep fıstıklı Halep. Şöyle altın gibi.
Ben 70 sizden çekeyim. Buyurun.
Halep Antep fıstıklı.
Size yetiştim. Size kaç demiştim ben? Biraz çıktım da işlemden. Ya bazen
Bunlar ne kadar?
Sadesi 70, bademli ve incir cevizi 80, Antep fıstıklısı 90 abi.
O dışarıdaki yazan.
Kazandibi tatlımız.
Hı hı. Bir tane şey alayım.
Paket mi olacak abi?
Evet.
Burada mı yiyeceksiniz? Tamam.
Paket alacağım.
Antep fıstıklı mı?
Hı hı. Bir tane de incirli.
İncirli cevizli. Hemen verdim abi. Başka bir isteğin var mıydı?
Teşekkür ederim. Bir de elimle alıp onu yiyeceğim.
Rica ederim. Tamam. Kaymak olsun mu arasında şambalının?
Ya olmaz, olmaz.
Sade.
Evet.
Tamam. Bir badem, bir Antep fıstıklı kazandibi, bir incir cevizli. Hayır. Bir incirli, bir Antepli, bir sade şambali. Şöyle elde yiyecektin değil mi abi?
Elde, elde, elde.
Şöyle verdim abi.
Çok sağ ol.
Afiyet olsun. Buyur abi, hoş geldiniz.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi.
3 tane sade, 2 tane Antep fıstığı.
3 tane sade, 2 tane Antep fıstıklı kazandibi. 3 tane sade, 2 tane Antep fıstıklı dedin abi. Başka bir isteğin var mıydı?
Sizin 110.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi, hoş geldin.
Şöyle verdim. Başka bir isteğin var mıydı abi? Afiyet olsun. Ödemeyi yan tarafa yapacağız. Buyur abi, hoş geldin.
İki tane Antep fıstıklı kazandibi alayım.
Tamam.
Burada yiyeceğiz. Bir tane de Antep fıstıklı şambali var ya.
Tamam. Hangi masadasınız abi?
Şuradayız hemen.
Tamam. Kaymak olsun mu arasında şambali?
Ben kaymaklı şambali aynen.
Tamam.
Antep fıstıklı kaymaklı.
Antep fıstığı. Bir tane oluyor değil mi şambali? Tamam abi.
Tamam. Hoşçakalın.
Şöyle.
Sadece kaymak.
Yo, Antepli kaymaklı. Şöyle vereyim abi. Bu Antep fıstıklı. Şöyle verdim. Aynen abi. Şöyle verdim. Başka bir isteğiniz var mıydı? Evet abi, kaymaklı Antep. Afiyet olsun. Masa 4'e girebilir miyiz? Bir full şambali, iki Antep fıstıklı kazandibi. Burada mı kes? Şöyle yapalım. Bol cevizli Halep tatlımız.
Hadi bakalım çıkarabileceğim.
Halep tatlımız şambali ile aynı hamurdan yapılıyor. Arası bol cevizli, üstünde tereyağı var. Şöyle şimdi göstereceğim cevizlerin bolluğunu size. Evet. Şöyle. Hey maşallah, şu güzelliğe bak be. Bol cevizli Halep tatlımız.
Efendim.
Şöyle göstereyim. Hı.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz, buyurun.
İki kahvemiz. Masa kaçtı?
Ben buradan bulayım.
İki kahve, bir tane de şey bademli şeyimiz var.
Afiyet olsun. Beğendiniz mi kahvelerimizi?
Vallahi teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık. Çok sağ olun.
Kart mı nakit mi?
Arkadaşlar şu anda Halep'in kokusunu size yaşatmak isterdim de çok güzel kokuyor. Tereyağı kokusu, cevizin o güzel kokusu şöyle.
Afiyet olsun, hoşça kalın.
Tezgahımıza diziyoruz.
Şey alacağım ben iki tane kaymaklı şambali, bir tane sade.
İki kaymaklı şambali dediniz. Antep fıstığı olsun mu üstünde?
Yok, yemiyorlar.
Tamam, sadece kaymaklı.
Kaymak.
Hemen yapayım. Başka bir isteğiniz var mıydı?
Sade, bir tane de bademli şey alacağım.
Kazandibi. Şöyle. Birazcık torpilli bir dilim bu. Şöyle göstereyim. Başka bir isteğiniz bademli kazandibiydi değil mi bir tane de?
Size galiba 50 lira oldu. Onu kimleştireyim mi ben? Kimleştireyim mi paranızı? 50 oldu galiba.
Bir tane bademli kazandibi. Şöyle bol bademli, üstü çok güzel yanıklı. Şöyle göstereyim size.
Az önce ben 2.20'lik böyle bir onluk verdim galiba da.
Şöyle. Maşallah be. Çok canım çekti şu anda. Yemek istedim valla. Sizin sade şambali yoktu değil mi? Kaymaklıydı sadece. İki tane kaymaklı.
İki kaymaklı bir sade verin abla.
Bir tane sade.
Şöyle verdim. Afiyet olsun. Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık. Evet, Halep tatlımızı keselim. Şöyle kenar sevenlere güzel pişmiş kenarlarımız var. Şöyle. Bu Halep tatlımız. Şöyle göstereyim. Bol cevizli. Hoş geldiniz, buyurun.
Ya bir tane kaymaklı şambali alabilir miyim?
Tamam.
Ama köşe olmasın ne olur.
Elde mi yiyeceksiniz? Ha, burada. Hemen vereyim.
Mola veriyorum da.
İyi yaptınız.
Ablacığım taksit taksit söyledim ama şimdi aklıma geldi.
Yo estağfurullah, buyurun.
Komşuma da alayım bir tane şey bademli şeyden kazandibinden.
Tamam. Tarçın olsun mu abi üstünde?
Ben getireyim abi, sen otur istersen.
Yok, fark etmez orası.
Tamam. Şöyle vereyim. Afiyet olsun abi. Buyurun abi, hoş geldiniz.
Paket alacağım ben ama.
Tabii kazandibi mi olacaktı?
Evet.
Neyle olsun? Sade var, bademli var, incir cevizli var, Antep fıstıklı var abi.
Bir tane Antep fıstıklı, bir tane bademli istiyorum.
Tamam. Tamam. Bir Antep fıstıklı, bir tane bademli. Başka bir isteğiniz var mıydı?
Bir tane de incirli cevizli alayım.
Bir tane de incir cevizli. Bol incir cevizli.
Hı hı.
Şöyle göstereyim. Başka bir isteğin var mıydı abi?
Şunlardan da paket alsak.
Tamam. Kaç tane olsun abi?
İki tane Halep istiyorum.
2 tane Halep. Kaymaklı Antepli olsun.
Ya bunu biz 3-4 saat yola götüreceğiz kaymak.
Yani sade verebilirim abi istersen. Daha sağlıklı olur.
İki tane Halep, iki tane de Antepli şambali istiyorum.
Tamam. Hemen vereyim. Halep'te Antep fıstığı olsun mu abi?
Hı hı.
Tamam. 2 tane Halep Antepli. Şöyle verdim. Bir tane mi istemiştin abi şambali?
İki.
2. Başka bir isteğin var mı abi?
Şey yapacağız şefim.
Şöyle bol Antepli.
Bir tane de yine paket yapacağız.
Hı hı.
Dört tane şambali istiyorum.
Tamam. Şunu şöyle koydum. Bu poşeti vereyim abi. Bir de ayrı olsun.
Tamam, ayrı.
4 tane de şambali. Onu da vereyim hemen abi.
Onları da Antepli yaparsak.
Bunları da mı Antepli yapayım abi? Yapayım. Şöyle verdim. Başka bir isteğin var mı abi? Gamze Hanım söyleyeyim ben birazcık fazla. Şimdi şuna da bakayım. 6 tane Antepli şambali, 2 tane Antepli Halep, bir incir cevizli, bir bademli, bir de Antep fıstıklı kazandibi. Abi şöyle verdim. Afiyet olsun. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. Bir tane kazandibi rica edeceğim sade.
Buyur abi. Sade. Paket oluyor değil mi abi?
Paket olacak. Bir tane de şambali rica edeyim kaymaklı.
Başka bir isteğin var mı? Kaymaklı Antep fıstıklı yapayım abi.
Evet, doğru.
Hemen. Çok yaşa.
Onu servis olarak alabilirim hemen.
Ha, elde yiyeceksiniz abi.
Aha, diğeri de paket olsun.
Tamam.
Benim.
Bir tane kaymaklı şambali değil mi?
O zaman sana torpilli yapayım abi. Bol kaymaklı. Şöyle.
Kolay gelsin. Ama eve git uyu diyorsun yani.
Sağ olun, afiyet olsun. Buyur abi. Şöyle verdim.
Bir tanesi
Teşekkür ederim.
Bir sade kazandibi, bir full şambali var. Hoş geldiniz.
İki sade kazandibi iki sade sütlaç.
Tamam. İki sade kazandibi. İki sade sütlaç. Hemen verdim.
Teşekkür ederim. Günün güzel geçsin. Sağ olun.
Rica ederim, afiyet olsun abi.
Ödeme neydi?
Şöyle. Şöyle verdim. Afiyet olsun.